Öyle bir gün geliyor ki, ırmak artık yatağına sığmıyor. Sığmayınca da nehirler, dereler taşıp seller oluyor. Bende de sen öyle bir noktaya geldin ki artık kalbime sığmıyorsun. Sığmayınca da kalbimden dışarı durmadan taşıyorsun. İyi huylu bir kanser gibisin. Kontrolsüz bir şekilde bütün hücrelerime yayılıyorsun. Öyle doluyum ki seninle. Öyle bir sen var ki içimde. Senden bile artık çok ötede. Eğer bilebilseydim, ezelden yazıldığını ömrüme, sen büyürken ben kapında bekliyor olurdum. Emanet etmezdim seni kimselere. Keşke diyorum, ortalıktan seni kaybedebilsem. Yalnızca bir tek ben yerini bilebilsem. 40 kilit vurup gönlümdeki mahzende seni herkesten gizleyebilsem. Gülüşünü, bakışını, oturuşunu, kalkışını, gece gündüz bir tek ben izleyebilsem. Yemesem, içmesem, sen de kaybolup mahşere gidebilsem. Güzel yüzlüm, ben seni başka türlü seviyorum. Her gün bir önceki günden hep daha çok seviyorum. Halı tezgahında dokunan kilimler gibi, içime nakış gibi işleye işleye, ömrüme dokuya dokuya, usanmadan, yorulmadan seviyorum. Freni patlamış bir kamyon gibi duvara çarpa çarpa seviyorum. Her şeyini, herkesten, her şeyden çok seviyorum.
Ben seni hiç bitmeyecek, hiç tükenmeyecek, hiç şekil değiştirmeyecek, asla nefrete dönüşmeyecek, asla boşluğa düşmeyecek bir aşkla seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Güzel yüzlüm.